Millet selam. Ben şimdi işlerimle uğraşıyordum. 72 part 1 sanırım değil mi? Skibidi Toilet 72 part 1 gelmiş. Hiç uzatmadan direkt geçiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza göreceğiz. Buyursunlar. Hiç uzatmadan direkt geçiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de merak ediyorum. Şuradan ayarladık. Ses ayarladık. O tamam. Görüntüyü ekrana verdik değil mi? Verdik. Buyurun. Aa, burada. Kamera offline. Aa. Ha baş aga. Ha ha ha. Şu robot görebiliriz demişti arkadaşı. Oo, ha şimdi de geldi. Oo. Oo. Bu mekanik fenaymış bu arada. Oh shit. İlk defa siyahi böyle bir tuvalet gördük diyebilirim ben. Bu arada bunlar da bayağı fazlaymış. Ha yok o şu. Ah. Of ezdi çocuğu. Oo. Bayağı şaşırmış bakıyorlar. O ne lan? <laughs> What the fuck? Kaçtı mı? Peki kaçtı. Oo, şu kamera bayağı gelişmiş bu arada. Ah! Burada gibi yapmazsa şeydeki karakter Left 4 Dead 2'deki yaşlı şey var ya, Left 4 Dead 2 değil normal Left 4 Dead'deki ihtiyar ağzı sigaralı şey var, onu gibi yapmış. <laughs> Ne alaka oğlum? <laughs> Onu ne alaka yaparsın? Aga gitti bizim çocuk. Mu acaba? Oh shit. <laughs> Aa. Ay güzel, bu böyle tatlı bir şeymiş herhalde. Gelip giden karakter, bir gönderme tarzı bir şey. Oo, daha var, daha var. Tamam, bizim çocuk indiriyor onları. Hah burada. Ha bomba atıyor. Oo orak. Orak. <laughs> İlk defa bir tuvaleti böyle yaptığını gördüm. Eyvah. Oo. Josh geldi. Abi.
Aa, umurunda bile değil G-Man'in lan. Oo. Ah, bu sefer gitti. Çocuk bu sefer gitti. Shield'ı var G-Man'in. Av av shit av. Aga, mobil araç gitti. G-Man şey orada. Michael Jackson orada bir yerde. Sesini duydum. Michael Jackson burada bir yerde, sesini duydum. Konteyner iki tane mi var? Ha, iki tane konteyner var. Oo. Nasıl çığlık? Oo. İhanetin cezasını biliyorsun komutan. Aa. Shit. Aa, İngilizce konuşuyor aynen. No one escaped the justice. You know the şey orayı anlayamıyorum ama şey yani bunun İngilizcesi you know the sonucun şeyini çıkartamadım işte the traitor, yani ihanetin sonuçlarını biliyorsun komutan. Çok güzel konuşuyor be. Adaletten kimse kaçamaz. Oh shit. Oh, <laughs> sırıtıyor. Komutan. Oh. Oh. G-Man'in suratındaki sırıtışa bak. G-Man'in suratındaki o sırıtışa bak. Keşke burada bitmeseydi be. Oo, efsaneydi bu arada. Bu arada efsaneydi. Bu bölümü tekrar izleyeceğim. Şu bölümü tekrar izleyeceğim. Dur. Alt yazıları kapatalım. Şimdi İngilizce olarak açalım çünkü oradaki şeye takıldım. Hani şey değil de heh, devam. Bakalım. Penalty for the treason coming. Aynen, tamam. Escape just. Allah, oh shit.
Oh shit. Şimdiye kadar gördüğümüz en kaliteli surat. Sırıtma yani. G-Man'den geldi. Muhteşemdi. Şimdiye kadar gördüğümüz en iyi iki yüz ifadelerinden biri. Biri profesörün glitch tuvalet, yani bizim alfa glitch tuvaletin içinde gelip vurduğunda ona baktığı yüz ifadesiydi. Biri de bu. Efsaneydi. Kesinlikle efsaneydi. Kesinlikle efsaneydi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bunu hemen şimdi ayarlayıp yayınlayacağım. Size yetiştireceğim. Bu arada ayın 22'si demiştik değil mi? Şey için, ama Amazon beni şaşırttı ve ışıklandırmalar geldi. Işıklandırmam geldi. Tabii bunu sapıyla falan filan. Yani renk almadım. Şöyle kaliteli bir şey olsun dedim. Şöyle büyükçe koyacağız buraya. Işığı alacağım yüzüme yüzüme. Ama şöyle bir olay var. Bu masa uygun değil. Bunu yerleştirmek için arkaya bir tane aparat eklemem, aparat tarzı bir şey eklemem gerekecek. Ondan sonra ışığı alıp canlı yayınlara da başlayacağız. Bunu da bildirimini vereyim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için muhteşemdi. Bunu şimdi hemen ayarlayıp sizinle paylaşacağım. Şu ana kadar beğendiğim en güzel bölümlerden biri oldu. G-Man'in neler yapacağını merak ediyorum. Saçımdan dolayı kusura bakmayın, çarpılmış gibiyim. Şurası yatmıyor abi. Uğraşıyorum ama yatmıyor. Odunluğu tuttu onun da. <laughs> Yatmıyor. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşürüz. Çok gecikmeden hemen videoyu hazırlayayım. Bay bay.